Seminya'nın Dünyası adlı kanalımdan selamlar, sevgiler. Mutfağıma hoş geldiniz. Bugün evde yaptığım atıştırmalık gong tarifini paylaşacağım. Ben de ilk defa yaptım. Biz çok sevdik. Umarım siz de dener ve beğenirsiniz. Baharatlı ve pekmezli olarak iki çeşit yaptım. Katkısız, içinde şeker, un, nişasta olmadan diyet yapanlar için de sağlıklı bir atıştırmalık. Buyurun tarife hemen geçelim. Buradaki ana malzememiz mısır ve yulaf ezmesi. Pekmezli gong için yarım çay bardağı pekmez ve biraz da su kullanacağım. Baharatlı gong için de iki tane yumurta beyazı ve baharat kullanacağım. Öncelikle patlayan mısırlarımızı patlatalım. Tencereye üç dört yemek kaşığı kadar sıvı yağ aldım. Diyet yapanlar yağı azaltabilir. Yağsız yaparsanız tencerenin dibine patlarken mısırlar yapışır. O yüzden çok az da olsa yağ koyun. Mısırı patlatırken de püf noktalarına dikkat ederseniz hiç tane kalmayana kadar mısırlar patlar. Öncelikle yağ koyduktan sonra iyice ısıtın. Bu arada ocak iyice açık olsun. Yüksek ateşte karıştırarak mısırları kavurun. Bir tane mısır tanesi patlayana kadar bu şekilde kavuralım. Bakın bir tane patladı. Ben hemen üzerine temiz bir kağıt kapatıyorum. Bu kağıt oluşan buharı ve fazla yağı çekecek. Böylece patlayan mısırlar çok yağlı olmayacak. Mısırların patlamaya devam ediyor. Arada bir sallarsanız tencerenin dibine tutmaz. Ben böyle iki defa salladım, yeterli oldu. Güzel patlaması için ocağınızın iyice açık olması gerekiyor. Mısırlar hızlı bir şekilde patlıyor. Patlama sesi azalmaya başlayınca ocağı kısalım. Son kalan mısırlar da patlasın. Daha sonra ocağı kapatalım. Yine bir iki tane patlayacaktır. O yüzden biraz bekledikten sonra kapağını açalım. Mısırlar çok güzel patladı. Mısırları bir tepsiye alıp soğumaya bırakacağım. Bakın hemen hemen hepsi patlamış. Sadece birkaç tanesi patlamamış. Siz de püf noktalarına dikkat ederseniz mısırları çok güzel böyle çıtır çıtır patlatabilirsiniz. Patlattığım mısırlar soğudu. Şimdi rondoyla çekeceğim. İsterseniz bir bıçak yardımıyla küçük küçük doğrayabilirsiniz. Çektiğim mısırları bir kaba alıyorum. Mısırların hepsini çekmedim. Çok azı kaldı. Yani bir su bardağından iki parmak kadar eksik mısır patlatmanız yeterli olur. Malzeme listesini yine ben videomun altındaki açıklamalar bölümüne yazacağım. İkinci patlattığım mısırı da başka bir kaba aldım. Birini baharatlı mısırda, birini de pekmezli mısırda kullanacağım.
Rondoyu yıkamadan yulaf ezmesini de çekiyorum. İki tarif için de toplamda bir buçuk su bardağı yulaf ezmesi kullandım. İyice küçük parçalara ayrılana kadar çekelim. Önce baharatlı gongumu yapacağım. İki tane yumurta beyazım vardı. E, mikserle iyice çırpıyorum. Mikserin yüksek ayarında en az beş dakika çırpın. Böyle köpük köpük olup kar kıvamına gelinceye kadar çırpıyorum. Geniş bir kaba baharatlı gong için ayırdığım mısırları koyuyorum. Çektiğim yulaf ezmesinin yarısını koyuyorum. Baharatları ekleyelim. Baharat olarak yarım tatlı kaşığı pul biber, yarım tatlı kaşığı kimyon ve yarım tatlı kaşığı zerdeçal kullandım. Yarım tatlı kaşığı kadar da tuz ekledim. Siz de istediğiniz baharatları ekleyebilirsiniz. İyice çırptığım yumurta beyazını da üzerine ekleyelim. Malzemelerimi iyice yoğuruyorum. Siz sadece baharatlı gong yapacaksanız mısır ve yulaf ezmesinin miktarını artırıp yumurta beyazını da üç ya da dört tane kullanabilirsiniz. Yumurtanın büyüklüğüne küçüklüğüne göre koyacağınız mısır ve yulaf ezmesinin miktarı değişebilir. Malzemeleri yoğurduktan sonra avucunuzda sıkıştırdığınızda birbirini tutuyorsa yeterlidir. Malzemeleri iyice yoğurdum. Avucumun ortasında da toparlanıyor. Malzememden ceviz büyüklüğünde alıp böyle yuvarlak aparatın içine koyuyorum. Üzerine de düz bir kapakla bastırarak iyice sıkıştırıyorum. Kenarlarından yavaşça bastırarak aparatı çıkarttım. Aparattan böyle düzgünce çıkıyorsa malzemenin kıvamı olmuş demektir. Kapakla bastırarak iyice sıkıştırıyorum. Evde böyle küçük kalıbım vardı, onu kullandım. Gonglar normalden küçük oldu. Siz evde büyük kalıbınız varsa onunla da yapabilirsiniz. Böyle yuvarlak yoksa şekilli kurabiye kalıplarıyla da olur. Baharatlı küçük gonglarımı yapmaya devam ediyorum. Yapımı da oldukça zevkli. Böyle evde çocuklarınızla beraber bile yapabilirsiniz.
Baharatlı gongları fırında pişireceğim. Fırını yüz yirmi dereceye ayarladım. Fırın ısındıktan sonra gongları koyuyorum. Yaklaşık yirmi beş dakika pişirdim. Baharatlı gonglar pişerken ben pekmezli gongları yapıyorum. Ocağa bir tencere aldım. İçine pekmezli gong için ayırdığım mısır ve yulaf ezmesini alıyorum. Yarım çay bardağı pekmezi de üzerlerine dökelim. Bu pekmezli tarif benim doğaçlama yaptığım bir tarif. Çok da güzel oldu, yapmanızı öneririm. Yine aynı bardakta yarım çay bardağı kadar su ilave ediyorum. Ocağı yaktım ve kıstım. Kısık ateşte karışımı karıştırarak pişiriyorum. Yaklaşık iki buçuk dakika karıştırarak pişirmeye devam ettim. Hafif pekmez tencerenin dibine tutup kokmaya başlayınca ocağı kapatalım. Bakın tencerenin dibine tutmaya başladı. Pekmezi çok yakmadan hafif kokusu gelince ocağı kapattım. Tencereyi ocaktan alıp biraz soğumaya bırakıyorum. Karıştırarak biraz soğutuyorum. Bakın birbirine tutacak şekilde ama çok cıvık değil. Yine aynı kalıbı kullanarak pekmezli gongları yapıyorum. Pekmezli gongları biraz daha ince yapıyorum. Fırında pişirmeyeceğim, açık havada kurutacağım. Zaten ocakta biraz pişirmiştik. Bir iki günde açık havada kurutacağım. Kalıba koyduğum malzemenin üzerine yine kapakla bastırarak sıkıştırıyorum. Yapımı oldukça kolay, sağlıklı bir atıştırmalık. Çocuklarınıza da gönül rahatlığıyla verebilirsiniz. Pekmezlinin de dediğim gibi lezzeti çok güzel oldu. Denemenizi tavsiye ederim. Pekmezli gonglarımı yaptım. Şimdi bunları balkonuma çıkartıyorum. Balkonda biraz kuruması gerekiyor. Bu arada baharatlı gongları da fırından çıkarttım, kurudular. Daha çıtır olmasını istiyorsanız biraz daha kurutabilirsiniz. Pekmezli gongları tepside bir saat kadar kuruttuktan sonra tepsiden masanın üzerine indirdim. Böyle yağlı kağıt üzerinde kurutuyorum. Camla kapalı balkonumun, e, camını açarak kuruttum. Eğer balkonunuz açıksa daha çabuk kuruyacaktır. dört saat sonra gongları ters çevirerek kurutmaya devam ediyorum. Bir gün böyle açık havada kurutun. Gece de üzerini kapatmayın. Daha çıtır olmasını istiyorsanız da, e, bir günde güneşte bekletin. Yaptığım gongların yanında hazır marketten aldığım gong da var. Şimdi farkına bakacağız. Pekmezli gonglarım tam kurumadı. Marketten aldığım gongtan bir tane kırıp bakmak istiyorum.
Tabii içinde hazır madde olduğu için ve özel yerlerde kurutulduğu için daha kıtır kıtır. Ama inanın evde yapılan gongların lezzeti daha güzel. Şimdi onu da göstereceğim. Daha güzel çekim yapabilmek için sabahı bekledim ama yine pekmezli gonglarım tam kurumadı. Bir gün daha beklese daha iyi olacaklar. Size göstermek için şöyle tabağa topluyorum. Kanalımda birçok evde yapılan sağlıklı atıştırmalık tariflerim var. Henüz kanalıma abone değilseniz destek verip abone olursanız sevinirim. Tariflerimden hemen haberdar olmak için de lütfen bildirim zilini açmayı unutmayın. Evde yaptığım pekmezli ve baharatlı gongları biz çok sevdik. Umarım siz de dener ve beğenirsiniz. Tarifi beğendiyseniz sevdiklerinizle de paylaşırsanız sevinirim. Diyet yapanlar için de katkısız sağlıklı güzel bir alternatif. Sütlü kahve yanında da çok güzel gidiyor. Beni Instagram'dan da takip edebilirsiniz. Tariflerimi oradan da paylaşıyorum. Şöyle bir tanesini kırıp bakalım. Dediğim gibi hazır gonglar gibi çıtır çıtır değil ama böyle ağıza dağılan güzel bir lezzeti var. Zerdeçal hem güzel bir renk hem de lezzet kattı. Pekmezli gongta da pekmez tadını hiç almıyorsunuz ve tadı oldukça hafif. Siz de denerseniz sonucu mutlaka yazın. Beni dinlediğiniz, videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Başka tariflerde, başka lezzetlerde görüşmek dileğiyle. Mutfağınızdan bereket hiç eksik olmasın. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın.